Günaydın arkadaşlar. Buyurun. Değerli meclis üyeleri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, çok değerli Ereğli hemşehrilerim, hepiniz her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Türkiye'de Cumhuriyet'in 100. yılında 100 il çalışmasıyla ilgili bir gündem oluştu. Görüyoruz bazı ilçeler il olabilmek için çaba harcıyorlar. Karadeniz Ereğli'nin de il olma talebi var. Bugün başlamış değil bu mesele. 1989 yılında hatırlarsanız ben belediye başkanlığı adaylığımı il olsun diye yapmıştım. Bugün kıymetli kamuoyuna, Zonguldak'a ve devleti yönetenlere Karadeniz Ereğli olarak neden il olmak istediğimizi anlatmak istiyorum. İl olalım derken keyfimizden istemiyoruz. Ereğli olarak gerekli yatırımları, destekleri alamadığımız için istiyoruz. 1989 yılında dönemin başbakanı rahmetli Turgut Özal, Ereğli'ye il olma sözü verdiğinde bu şansını değerlendiremeyen Ereğli artık o tarihten itibaren siyaseten ve hizmet anlamında dışlandı. Buradan Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi, eski bakan ve meclis başkanı değerli, saygıdeğer Köksal Toptan'a saygılarımı iletiyorum. Kendisini çok sever ve sayarım. Bartın 1991 yılında Zonguldak ilinden ayrılarak Türkiye'nin 74. ili oldu. Karabük 6 Haziran 1995'te Çankırı'nın Ovacık ve Eskipazar ilçeleriyle Zonguldak'ın Yenice, Safranbolu ve Eflani ilçelerinin birleştirilmesiyle Türkiye'nin 78. ili oldu. Böylece Zonguldak küçültüldü. Karadeniz Ereğli'ye siyaseten mesafe konuldu. Bunlar hep tarih, arka arkaya gelen işler. Sayın Toptan'ın Zonguldak'a, Karabük'e, Bartın'a çok hizmetleri olmuştur. Bartın'da Köksal Toptan Anadolu Lisesi vardır. Bartın'a Orman Fakültesi kazandırmıştır. Karabük'e hizmetleri olmuştur. Zonguldak'ta her adımda Köksal Toptan'ın hizmetlerini görüyoruz. Köksal Toptan Stadyumu, okulları, konferans salonları her yerde görüyoruz. Ancak Ereğli'nin 3 dönem milletvekili olarak en yüksek oyu verdiği Sayın Toptan'ın Ereğli'de hiçbir izine rastlayamıyoruz. İşte ne olduysa bu tarihlerden sonra oldu. Ereğli ve Alaplı artık Zonguldak'ı yönetenler için tünelin öbür ucu oldu.
Devlet yatırımlarından dışlandı. 2001 yılında Zonguldak ekonomisinden iki ülke ekonomisine aktarılan katma değerin %70'ini Karadeniz Ereğli, bakın Zonguldak vergileri topluyor ilçelerinden. Bu vergileri devlet bütçesine gönderiyor. Bu vergilerin, Zonguldak'ın gönderdiği vergilerin %70'i Karadeniz Ereğli'den çıkıyor. Ey millet, ey Ereğliler, %70 bu memleketten çıkıyor. Zonguldak'a veriliyor, Zonguldak gönderiyor. Peki Ereğli'ye ne geriye dönüyor? %70'ini veriyor. Yani bütün ilçelerin toplamından, merkezden daha fazla vergiyi Ereğli'den topluyorlar. Ereğli'ye geriye ne kalıyor arkadaşlar ya? Bir düşünelim ya. Partiyi, pürtüyü bırakalım Allah rızası için. Bu Ereğli halkını düşünelim ya. Yazıktır, günahtır ya. Ereğli'nin kara, deniz ve demir yoluna yatırım hiç yapılmadı. Her tarafa yapıldı, buraya yapılmadı. Ankara'yla bağlantı kuramaması için Ereğli'ye karşı bir lobi oluşturuldu. Şimdi bize neden il olmak istiyorsunuz diye soruyorlar. İşte söylüyorum. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız Karadeniz Ereğli'ye gelerek neden sizin milletvekiliniz benim demek zorunda kaldı. Sayın Cumhurbaşkanı geldi Ereğli'ye ve sizin milletvekiliniz benim dedi. Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin başka herhangi bir yerinde, ilçesinde, vilayetinde, beldesinde böyle bir laf söyledi mi? Hafızanızı canlandırın. Ben sizin milletvekilinizim dedi mi? Bunu söyleten nedenler vardır. Geldiğinde, briefing aldığında Ereğli'nin durumuna üzüldü bizim kanaatimiz. Ben sizin milletvekilinizim dedi. İlk defa böyle bir şey söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na ben sizin milletvekilinizimi dedirten neyse sebepler, biz ondan dolayı il olmak istiyoruz. Ereğli dışlanmasın. Ereğli hak ettiği yatırımları alsın. Ereğli üvey evlat muamelesi görmesin. Ereğli'nin potansiyelinin karşılığı verilsin. Bakın açıklıyorum. Karadeniz Ereğli il olursa Türkiye'de kişi başı en çok milli gelire sahip illerden biri olacak. Ereğli il olursa en yüksek milli gelire sahip illerden biri olacak. İki milletvekili seçebilecek, kendi bütçesiyle yönetilecek, kendi üniversitesi olacak. Ereğli'nin ekonomik, ticari, sanayi her türlü kalkınmasının önü açılacak ve ülkemizde kalkınmışlık seviyesi olarak ilk 10 il arasına girecek Ereğli.
Ama Ereğli boğuluyor, Ereğli serbest bırakılmıyor. Vergilerin %70'i buradan gidiyor ama Ereğli'ye dönüşüm yok. Bütün buna rağmen Ereğli halkı olarak biz yine de diyoruz ki Ereğli'ye hak ettiği yatırımları yapın, Zonguldak'ta yaşamaktan mutluyuz. Zonguldak benim vilayetim. Zeki Çakal'la beraber Temsilciler Kurulu'nu kurduk. Ocaklar kapatılmasın diye Türkiye çapında büyük eylemler yaptık. Erdemir özelleşmesin diye büyük eylemler yaptık. Armutçuk ocaklarında yaptığımız eylemler hayatım boyunca bunlarla geçti. Zonguldak benim vilayetim. Ama Zonguldak beni istemiyor. Ereğli seni istemiyoruz, Alaplı istemiyoruz siz diyor. Tünelin öbür tarafı bize yaramaz diyor. Yatırım da yapmıyorum, ne nane yerseniz yiyin diyor. Ama bunun tersini yapsın. Bize Ereğli'nin nüfusu kaç? Zonguldak'tan büyük olduğunu biliyorsunuz. Devrek'in kaç? Çaycuma'nın nüfus oranına göre eğitim yatırımları, altyapı yatırımları, turizm yatırımları buraya yapılsın. Devletten gelen bütçe paylaşılsın, nüfusa göre verilsin. Başım üzerinde il olmak istemiyorum o zaman. Zonguldak benim ilim diye barbar bağırırım. Gerekirse Karadeniz Ereğli'nin önündeki Karadeniz lafını da kaldırırım. Yoksa il benim ilim Zonguldak. Ama bu kadar insanlar örselenmez. Ereğli halkı sessiz, beyefendi, kaderine razı, sesini çıkarmıyor diye bu kadar baskı yapılmaz ki bu millete. Siyasi partileri ses çıkarmaz. Sivil toplum örgütlerinden zaten ses seda yok. Herkes ürkeklik, korku içerisinde. Kusura bakmasın, kim bakarsa da baksın. Ereğli'nin eksikleri neymiş? Şöyle bir bakalım isterseniz. Zonguldak ekonomisinin ülke ekonomisine aktarılan verginin %70'inin verildiğini söyledim. Ereğli'den çıkıyor %70'i. Ancak Ereğli'nin genel bütçeye verdiği %70'ten sosyoekonomik olarak geriye hiçbir şey alamıyoruz. Kampüs alanında bir çivi çakılmadı halen daha. Doğan Gönüllü'ye teşekkür ediyorum gazeteci arkadaşımıza. Dün direktörün toplantısına katıldı Zonguldak'ta. Dün kendisiyle görüştüm, teşekkür de ettim. <clears throat> Başkanım diyor, bekliyorum diyor, Devrek, Çaycuma her taraf aslan payını alıyor diyor, Ereğli'den bir şey yok diyor. En sonunda soru cevap konusunda ben de söz istedim. Sayın Rektörüm, Ereğli'nin Kampüs alanı ne olacak dedim. Vallahi 2023 yılında izin alamadık. 2024'te inşallah izin alırız dedi diyor. Komaya girdim diyor. Kaynak Doğan Gönüllü, onun anlattıklarını anlatıyor. 2023 için izin alamadık. 2024'te Allah kerim. Bu memlekette milletvekili yok mu? CHP milletvekilleri, AK Parti milletvekilleri ya. İlçe başkanları yok mu? İl başkanları yok mu ya? Yazıktır ya. Günahtır ya. Diyor ki Doğan Gönüllü, efendim diyor buraya yatırım için para veren Demir Çelik, Tat Metal, Ahmet Erman ızlıklanmaya başladı. Hayır diyor, biz onları sırtımızda taşırız. Ama acele etmesinler diyor. Vakıf diyor yapsın diyor. Eski binaları oraya yapsın parası varsa diyor. 2024'te bakarız diyor. Ya oraya iş adamları yaptı bu binaları. Perişan vaziyette. Rektörlükten 1 lira para gelmiyor. Öğrenciler sığmıyor. Yeni yerin her şeyi bitti. Ruhsatlar alındı bilmem ne bekliyor biz? Niye beklemiyor? Yardım edenler de var. 2023 yılındayız. Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Hala bir hükümet konağımız yok. Dikkatinizi çekerim. Cumhuriyet'in 100. yılında hala bir hükümet konağımız yok. Kaymakamlık şu anda belediyenin kiracısı. Onun için diyoruz ki bu saatten sonra yapılacak hükümet konağının bari valilik konağı yapılsın, valilik binası yapılsın. Hiç değilse Ereğli'nin ikinci yüzyılını heba etmeyelim. Tabii gülersin Numan Bey, gülün. Gülerek geçiyor günlerimiz zaten bizim. Hayatımız gülerek geçiyor. Ezilenler eziliyor, refah payı iyi olanlar geçiniyor. Binalardan, oradan, buradan vuranlar da vuruyor. Emniyet Müdürlüğü binası da kirada. Vatandaşa kira ödüyor. Tapu Müdürlüğü, Diş Hastanesi halen kirada. Ya Ereğli'de çevre yolu yok ya. Zonguldak'tan gelen tırlar, taksiler, otobüsler, özel araçların hepsi de Kepez'den giriyor. Kepez'de ölümlü kazalar oluyor. Yıllardan beri barbar bağırıyorum. Yazık günahtır. Devrek yolunda kargaşa, kazalar, sahil yolunda kazalar. Yazıktır bu memlekete ya. Trafik Ereğli'de sıkışık diyor bazı aklı evveller. Ereğli'de trafiğin sıkışık olmaması mümkün değil. Zonguldak, İstanbul, Ankara'ya giden trafiğin hepsi de Ereğli'de, merkezde, Kepez'de, Devrek yolunda, sahilde. Tabii ki trafik bozuk olacak. Başka ne bekleyebilirsiniz ki?
Ereğli Devrek yolu yılan hikayesine döndü. Demir yolu bağlantısı yok Ereğli'ye, yok. Demir çelik fabrikaları var, sanayi var bu memlekette. Demir yolu bağlantısı yok. Arifiye, Zonguldak hattından bir metre dahi ray döşenmedi. Yatırımı engellendi. Bununla uğraşan bir şey yok, kimse yok. Hiç bundan bahseden de yok. Deniz bağlantısı yok. Ro-ro seferlerine engel olundu. Ereğli'nin deniz, kara ve demir yollarına hiç yatırım yapılmadı. Tersaneler bitik vaziyette. Hala bir çözüm üretilemedi. İkinci OSB kurulamıyor. Birinci OSB dahi tam randımanlı çalışmıyor. Yeni bir istihdam kapısı açılmadı. Gençlerimiz işsizlik nedeniyle sürekli şehir dışına göç ediyor. İstanbul'da mahalleler, Ereğli mahalleleri, Yalova'da, Bursa'da Ereğli mahalleleri kurulmaya başladı. Erdemir'e son 500 kişi alındı. 250'si, %50'si yabancı, Ereğli dışından. Hala da alınıyor ha. Adam alınmıyor zannetmeyin Erdemir'e. Dışarıdan getiriliyor memleketlerden. Karabük'ten, Kırıkkale'den, şuradan buradan geliyor. Devam. Ereğli'de sadece amatör futbol takımı sayısı 27'ye ulaştı. Okul takımları ile birlikte bu takımların antrenman yaptığı bir tek Şehit Vefa Karakurdu stadı var. Yemin ediyorum benim bürom, belediyedeki bürom stadyuma bakıyor. Stadı ikiye bölüyorlar. Yarısında antrenmanı bazıları yapıyor, yarısında bazıları. Bazen üçe okul takımları geldiği zaman stadı üçe bölüyorlar, dörde bölüyorlar. Burası at yarışı yapılan güreş sahasıydı. Ben çocukluğum orada geçti. Ereğli'de başka saha yok, stadyum yok. Zonguldak merkezinden daha büyük bir ilçe. Semt sahaları yok. Beldelerde semt sahaları var. Mevcut stadında tribünlerini belediye yapar, soyunma odalarını belediye yapar. Temizlik işleri her gün orada temizliğini yapar. Ya bu kente ne oldu ya? Dışlanmış bir kent ya, lanetli bir kent ya. Çocuklarımız spor yapamıyor ya. Yazıktır, günahtır ya. Spor müdürlüğü ne iş yapar Zonguldak'taki? Uyuyor mu bunlar? Vekiller uyuyor mu? CHP vekilleri, AK Parti vekilleri.
Kilimli'de çok güzel bir yüzme havuzu var. Devrek'te çok güzel bir kapalı yüzme havuzu var. Ereğli'de yok. Ne diyeyim ben? Ereğli işçi kenti olduğu kadar aynı zamanda emekli kenti. Bir tek hayırseverimiz İbrahim İzmirlioğlu tarafından yaptırılan huzurevi var. Onun da kapasitesi belli. Zonguldak'ta, Devrek'te yaşlı bakım merkezi var ama Ereğli'de yok. Hemşehrilerimiz buralardan faydalanmak için bile torpil yapmak zorunda kalıyorlar. Ereğli bir ağır sanayi kenti ama yanık ve yara merkezi yok. Erdemir'de ya da diğer fabrikalarımızda herhangi bir olumsuzluk olduğunda hastalarımız neredeyse yolda vefat ediyor. Bunlar acı gerçekler. Karadeniz Ereğli'nin her köşesinde hayırseverlerimiz sayesinde bir okula rastlıyoruz. Ama bizim hala Sosyal Bilimler Lisesi, Spor Lisesi, okul öncesi öğretmen alanında okula ihtiyacımız var. Fiziki koşullardaki yetersizlik her anda personel eksikliğini de beraberinde getiriyor. Örneğin polis teşkilatı personel sayısı memurlarla birlikte 283.
Başkanım, gündeme geçmeyecekseniz basın toplantısından sonra biz katılırız. Siz basın toplantısını bitirin. Burada saydığınız konularla ilgili belediye meclisinin alabileceği bir tedbir yok. Bizim tedbirde yapabileceğimiz bir şey yok.
Ben size anlatıyorum.
Siz basın toplantınızla beraber biz gündemimize geliriz.
Siz
Gündeme geçecek misiniz başkanım?
valla gündeme geleceğim. Bunları bitirdikten sonra bunları bitirinceye kadar anlatacağım.
Basın toplantısı burada
Sizin beyninize sokacağım. Çünkü uyuyorsunuz, Ereğli'ye kötülük yapıyorsunuz.
belediye meclisinin dışında yönetemezsiniz burayı.
İstediğini yap, tamam. Konuşmaya gerek yok.
Burayı belediye meclisinin dışında yönetemezsiniz.
Yapacağım bir icraat varsa terk et. Gidebilirsiniz, tamam. Allah gününüzü hayırlı etsin.
Seçim yaklaştıkça buradan siyaset kokuyorsunuz.
Allah
Tüm iyi niyetleri sarf
yolunu açık etsin. Dershanede zaten işlerin var, senin gitmen lazım.
yapamazsınız böyle.
Dershane boş kaldı. Güle güle. Örneğin polis teşkilatı personel sayısı memurlarla birlikte 283. Ancak nüfusumuza göre olması gereken rakam 550. Yarı personel sayısı elinden gelen çabayı gösteren emniyet personelimizi kutluyorum. Ama bu Ereğli'nin gerçeği. Personel eksikliği aynı şekilde sağlık ve devletin diğer kurumlarında da kendini gösteriyor. Ereğli'ye yeterince atama yapılmıyor. Sizlere çok çarpıcı bir örnek vereyim. Her zaman söylüyoruz ya, Zonguldak'ı yönetenler, devleti yönetenler tünelin bu tarafına yatırımları engelliyor diye. Zonguldak Özel İdaresi'nin 2023 yılı bütçesi 520 milyon Türk lirası olarak belirlendi. Yani özel idare bütçesi 520 milyon lira.
Peki bu bütçeden Karadeniz Ereğli'ye kaç lira ayrıldı biliyor musunuz? 22 milyon il özel idaresi, 12 milyon lira köylere hizmet götürme birliği üzerinden toplam 35 milyon Türk lirası ayrıldı. Bütçenin %10'unu dahi aslan payı 10'unu dahi Ereğli'ye vermediler. Aslan payı %40 ile merkezin, Zonguldak merkezi %40 verdiler. %30 ile Çaycuma ve Devrek'e verdiler. İşte bu yüzden diyoruz, Karadeniz Ereğli olursa kendi bütçesi olur, köylerine, kentine, kendi bütçesinden hizmet eder. İki tane milletvekili olur. Keyfimizden istemiyoruz il olmayı. Ereğli'nin bir valisi olsun diye de istemiyoruz. Ereğli devlet yatırımlarından gerekli payı alsın istiyoruz. Ereğli sosyoekonomik yönden dışlanmasın. Hak ettiği hizmetleri alsın. O zaman gerekirse Ereğli'nin önünden Karadeniz'i de kaldırabiliriz. Maalesef bu noktadayız. Ve Ereğli geri gitmeye de mahkum. Çünkü bu anlayışlarla Ereğli'nin adım atması mümkün değil yani. Değerli arkadaşlarım, arkadaşlar salonu terk ettiler. Onların şahıslarıyla ilgili herhangi bir şey söylemedik. Sadece Ereğli'nin il olması konusunu anlattık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Her mecliste il olma meclisi, yani iki konudan bahsedeceğim. Ya Ereğli il olsun veyahut da Zonguldak, Devrek'in, Çaycuma'nın nüfus oranlarına göre Ereğli'nin devletten gelen yatırımları eşit miktarda bizlere dağılsın diye. Eğer adalet, hak, hukuk varsa %70'i vergileri Zonguldak'a aktaran Ereğli'nin haklarını verilmesi lazım. Biz bu dünyada varoluş sebebimiz çevremize, bölgemize, ülkemize yararlı olmak için yararlı olma savaşını veriyoruz. Hiç başımızı kuma saklamaya falan filan gerek yok. Açık ve net olarak Ereğli halkı mağdur ediliyor. Hem de çok mağdur ediliyor. Arkadaşlar konuşmalarımı da basın mensuplarına dağıtacaklar. Dolayısıyla büyük bir haksızlık içerisindeyiz. İlla il olmak diye bir kaygımız yok. Zonguldak bizim ilimizdir diye sarılmaya hazırız. Ama hak, hukuk, adalet içerisinde devletten gelen yatırımların eşit paydada dağıtılmasını arzu ediyoruz. Mesela Yine konu konuyu açar. Şunu okur musunuz? Milli Eğitim Bakanı'nın verdiği sözler. Daha yeni bu hadise. Buyurun.
Zonguldak'ta eğitimin okul öncesinden liseye kadar tüm kademelerdeki niteliği artırma ile ilgili ve 2022 yılında tamamlanmak üzere 350 milyonluk yatırımı kazandırmış olacağız. Bu çerçevede Alaplı'ya 8 derslikli bir anaokulu yapacağız. Çaycuma'ya TSO Fen Lisesi pansiyonu, 150 kız ve 150 erkek olmak üzere 300 yatak kapasiteli bir pansiyon yapacağız. 16 derslikli ilkokul yapacağız. Devrek Çay Değirmeni'ne 12 derslikli ortaokul, 8 derslikli anaokul yapacağız. Yine Devrek Merkez'e 8 derslikli ilkokul yapacağız. Yine Kilimli'ye 24 derslikli bir ilkokul yapacağız. Bunların haricinde biliyorsunuz Halk Eğitim Merkezi binası yapılması, aynı zamanda Bilim Sanat Merkezi yapılması, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Rehberlik Araştırma Merkezi'nin yapılması ile de ödenekler göndermiştik. Zonguldak'ta 2 tane Bilim Sanat Merkezimiz vardı. Buna 3 tane daha ilave yapıyoruz. Çaycuma, Devrek ve Alaplı'ya birer tane daha Bilim Sanat Merkezi kuracağız.
Bilim Sanat Merkezi'ni bizde vatandaş yaptı biliyorsunuz. Ama onlar devlet olarak her yere yatırımlarını yapıyorlar. Ama Ereğli'ye hiçbir şey yapmıyorlar. Eğer Ereğli'ye hiçbir şey yapılmadığını siyasetçiler, meclis üyeleri ve Ereğli'ye yaşayan vatandaşlar olarak görmüyorsak bizde bir yanlışlık var demektir. Buna müsaade etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla biz görevimizi yapıyoruz. Siyasette bir usul vardır benim inandığım, bugüne kadar da bu yolda gittim. Öyle dargınlık falan olmaz, salon terk etmek falan filan, bir abi olarak söylüyorum bunları, kaç yaşına gelmiş siyasette bir insan olarak, tecrübeli bir insan olarak mücadele edilir. Söz istenir. Hayır, sen burada haksızsın, Ereğli il olmasın. Ereğli belde olsun. Ne diyeceksen de, yani serbest. Ama ben bu mücadeleye, bu söylenenlere cevap veremiyorum deyip terk etmek hoş bir şey değil. Hatta istifa etmek de bir partiden veya dernekten falan hoş bir şey değildir. Mücadele etmek lazım. İstifa etmek de kolaycılıktır. Salonu terk etmek de kolaycılıktır. Salonu değil, binayı terk etseler dahi biz bu gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Önümüzdeki günler Allah sağlık verirse herkes bunu görecek. Mecliste de söyleyeceğiz, dışarıda söyleyeceğiz. Hiç bu konuda bir kısıntımız falan filan yok. Bunu herkes bilsin.
Şimdi bu maddeleri burada geçirebilirdik, meclisi tamamlayabilirdik. Ancak bir tane maddemiz var. Denetim Komisyonu'nun seçilmesi maddesi. Denetim Komisyonu'nun seçilmesi maddesinin gerçekleşmesi için muhalefetten de iki kişi denetim komisyonuna girmesi lazım. Ama şimdi muhalefetteki arkadaşlar salonu terk ettikleri için onlar burada yok. Burada bir zabıt tutacağız salonu terk ettiklerine dair. Ve bu denetim komisyonuna katılabilmelerini sağlamak için toplantıyı yarın saat 10.30'a erteliyorum. Yarın sabah saat 10.30'da meclisi yeniden yapacağız. Arkadaşlara da çağrıda bulunacağız.